Ramazan'da medyanın tavrı, duruşu, Sayın Hocam kısa kısa onları da sorayım. Bir sürü işte kuponlar veriyorlar, işte ne bileyim televizyonlarda iftar sahur programları söz konusu. Bunları tasvip ediyor musunuz?
Efendim sevgili kardeşim, evvela
Bir dezenformasyon var mı yoksa?
şu gerçeğin altını bir çizelim. Ülkemizde sözlü ve görsel, yazılı ve görsel medyanın İslami bilgiyi ve bilinci artırma gibi bir amacı yok. Bu bir. %10 bir istisna payı bırakalım.
Koyalım.
%90'ının Müslümanlar bilgilensin, bilinçlensin, İslami emirler ve yasakları daha bir uygulasınlar diye bir amaç yok. Bizim medyamızın ana sermayesi magazinsel dedikodular, cinsellik, şiddet vesaire. İnanın en ciddi kabul edeceğimiz internet sitelerine giriyorum. En azından 10 başlık varsa, 10 görsel görüntü varsa bunun %40'ı cinsellikle alakalı. Şimdi Ramazan ayı gelince medya bu yönden gücünü kaybediyor.
Kaybediyor.
Kaybedince o yitirdiği tirajı bir şekilde dengelemesi lazım.
Evet.
Onu da Ramazan
Telafi ediyor.
telafi etmeye çalışıyor.
Evet.
Bir de burada sinsi bir faaliyet var. O da şu, belki medyanın içinde çalışanlar da buradan gaflet ediyorlar. Öyle bir İslam sunuluyor ki bir takım hikayelerden ibaret. Şu anda dikkatimi çekiyor. Biz doğruları konuşuyoruz iddiasında değiliz. Fakat dikkatimi çeken bir nokta var. En fazla dikkati çeken dini programlar, din adına hiçbir şeyin söylenmediği programlar.
Saatlerce konuşuluyor, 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 konuşuluyor. Fakat dinleyenlere sorun ne anladınız diye anlaşılan hiçbir şey yok. Efendim falancı hazretlerinin duası şöyleydi. Bana ne?
<laughs> Doğru hocam, aslında doğru.
O dua ettiyse etti.
Evet.
Hazreti Ömer şöyle yaptı. Hazreti Ömer 1400 sene evvel yaptı. Yaradan'ın huzurunda sorgulanacak, mükafatını alacak. Kardeşim bana Yaradan'ın buyruklarını anlat. Sen konuştuğun zaman ben yarın dükkanımı açtığım zaman, fabrikamı açtığım zaman işçilerimle ilişkilerimi yönlendirmeme vesile olacak. Bana bir bilgi, bir bilinç aşıla. Beni daha bir adaletçi kıl. Bunu yapabiliyor musun? Yok. Efendim şey sayfaları. Efendim söyledim söyledim dilimde tüy bitti. Halk tabiriyle.
Evet.
Efendim iftar saati.
Evet hocam.
Efendim iftar saatinde efendim musiki şöleni. Musiki musikidir.
Musikidir, evet.
Yani musikinin meşru olanı var, olmayanı var.
O, evet.
Bu yani kardeşim iftar saati en ruhaniyetli saatler, duaların kabul olunacağı saatler, ruh dünyamızdaki vecdimizin artacağı saatler. Al sana bir efendim şey musiki. Ondan sonra bir menkıbeler.
Dım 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 müzikler. Evet. Evet.
Din yok, menkıbeler.
Menkıbe.
Ondan sonra efendim çek bir çekiliş.
<laughs> Evet.
Ya Allah aşkına yani bunlar program mı?